Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalına abone ol butonu nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Ay vallahi ne yapalım?
Evet arkadaşlar.
Ne gerek bitmiyor ki.
Önce buraya tıklıyoruz. Buraya tıklamamıza gerek yok. Video yöneticisine basıyoruz arkadaşlar. Buradan kanal diyoruz. Buradan e, marka bilincini oluşturma diyor.
Bir şey mi vardı?
Sonra buna basıyoruz.
Nergis'e baktım Fikret Bey.
Ondan sonra yeni bir sekme açıp
Hayır değil.
abone ol butonu yazıyoruz arkadaşlar. Ben e, sonra küçültüyoruz. Bunu masa üstüne sürüklüyoruz.
Kudret Bey aradı, ulaşamadım.
Ben sürükledim arkadaşlar. Bir dakika.
İzniniz olursa Nergis'i alıp köye gideceğiz.
O mu diye bakayım da. Bu kötüymüş ya. Bunu almayalım.
Evet. Bekarlığa veda partisi yapacak mısın?
Tabii tabii yapmaz mıyım?
Şöyle yapalım. Ha, tamam arkadaşlar, oldu.
Maral,
Sonra tekrar YouTube'a giriyoruz. Dosya seç diyoruz.
benim bir iki işim var, onları halledeyim. Ondan sonra gelin seni eve götürürüm.
Masaüstü diyoruz. Abone ol diyoruz. Aç diyoruz.
Ya tamam ama bak işlerini çabuk hallet. Gelin hanım çok merak ediyor.
Bir daha yapalım da ne olur ne olmaz.
Tamam.
Masaüstü, abone ol, aç. Kaydet. Heh, evet arkadaşlar, kaydede basıyoruz.
Pardon, bakar mısınız? Siz görevli misiniz?
Şöyle birazcık büyütelim.
Bir kahve sade süt yanında.
Özel başlama zamanı diyor. Buradan hayır, bir tüm video diyelim.
Evet, kahve. Hani şu siyaha yakın, çekirdeklerin öğütülmesiyle elde edilen, ana vatanı Brezilya olan hoş kokulu bir içecek.
Güncelle diyoruz. Başarıyla kaydedildi diyor. Şimdi şuradan tekrar bir şey yapalım.
Buraya henüz gelmedi sanırım. İlk defa duymuş gibi bakıyorsunuz da.
İlk defa.
YouTube'a girelim.
sekiz yüz elli yılında Etiyopya'da Mısır keçilerinin bir bitkinin tohumlarını yedikten sonra canlandıklarını fark etmesiyle başlar kahvenin tarihi.
Tümü diyelim. YouTube'a basalım.
bin dört yüzlerde Yemen'de üretilmeye başlanır yani. Brezilya'da değil.
Şöyle kanalımıza girelim. Bir videomuzu izleyelim arkadaşlar.
Kahve için şunu da söylerler. Şeytan kadar kara, cehennem kadar sıcak.
Kanalım. Ben de bunu daha yeni öğrendim arkadaşlar.
Melek kahvesi, aşk gibi farklı.
YouTube'dan. Videolar diyelim. Video nasıl özel küçük resim yüklenir? Videomuza tıklayalım.
Kahvemiz sade. Süt yanında değil.
Bakalım olmuş mu?
Garson
Olmuş arkadaşlar.
Zaten bu sayfaya gelecek yine.
arkadaşlara söyleyin.
Şöyle bırakalım bir nasıl gözükecek.
Sizinle ilgilensin Değil mi?
Arkadaşlar. Videolar
Güzel gözüküyor da küçük gibi biraz
Manyak mı ne?
İşte arkadaşlar ben.
arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, idare eder. Herkese güle güle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolarımızın devamı gelecek.